Lan bunlar, bu nasıl bir tarikat lan bu? Aga be. Neyse tamam. Kutsal sen onu halledersin. Ben hallediyorum şu ipneyi. Tamam. Lan bana niye gelmedi top? Ah! Lan ya. Ya bu şey Rico'ya ben vuruşlar bazen işlemiyor, onu anlayamıyorum. Niye işlemiyor lan? Yani şöyle işlemiyor. Bana ver topu, ver ver. Oğlum niye ulti atıyorsun? Ya acı niye ulti atıyorsun? Önüme atsana direkt. Abi garanti golleri ne yapıyorsunuz siz? Anlamıyorum ben sizi ya. Ya çıldıracağım ha. Vallahi şu an çıldıracağım ama ha. Lan garanti goldü lan o, önüme niye ulti atıyorsun abi sen? Önüme ulti atıyor adam ya. Önüme ulti atıyor ya. Ya önüme top at. Bende ulti var zaten. Lanet olsun ya. Oğlum bir combo yapacaktık ya alt tarafı. Bak ilk başta gördünüz. Adam akıllı oynandığında anasının fizanı gibi kupa kasıyoruz. Ama bir Berat Orkun satıyor, bir Kutsal satıyor. Abi niye yapıyorsunuz bu hareketi? Ultiyi önüme atmak ne abi? Ben o topu niye tutayım? Önüme normal top at. Ben oradan tak golü çakacaktım ya. Neyse akşam saat 8'de canlı yayındayız. Arkadaşlar gelin yayına. Like atın. Ya bilmiyorum ya. Üf. Yayına yetişemeyeceğim çünkü videoyu montajlayacağım, yayına atacağım. Neyse yayın saat 8'de gelin. Mutlaka gelin. Bu akşam hepinizi bekliyorum. Hoşça